Hoş geldiniz. Tuna şu an hasta. Dişini çıkartacağız.
Yarın doktora gideceğiz. Yarın doktor alır mı?
Lan ya.
Doktor.
Doktor
Doktor cımbızla alır.
Haydi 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 haydi.
Doktor alır vallahi yarın. Anneni bırakmaz. Bırakırsan doktor alır.
Ama çok acıtırsın
Acıtmayacağım. Bakacağım.
Ağlama ağlama ya, bak video çekiyorum.
Ya peçete bırakırsın. Peçete.
Peçetesiz işlem yapmam çünkü oraya mikrop kapar elimde.
Ay Allah.
Hadi çekilsene oğlum oradan.
Tutuyorum tutuyorum.
Anne koparacağını
Bacaklarıyla hareket yapmasını engelliyorum.
Hadi. Hadi öksürüyorsun zaten hadi.
Dur. Bacaklarıyla hareket yapmasını.
Şuradan.
Ne oluyor lan? Tövbe tövbe.
Bandajını vermedi.
Ya tövbe tövbe.
Bak canım. İçimde. Şunun ilacını versene. Bırak şu telefonu elinden.
Hani video çekiyorum.
Çocuğun dişini çekecek, ilacını ver diyor. Beraber veririz lan. Ha, beraber veririz hepsini.
Hadi. Aç ağzını hemen hızlıca alacağım zaten. Bak 30 saniye. Hadi bir.
Tunç. Tunç yapma.
30 saniye olmaz.
Ya çık bak. Çık videodayım bak.
Ya Tunç sen bir çekilsene oğlum oradan ya.
Niye çekiliyorum ben?
Çekil oğlum sen.
Orada arkadaşlar kardeşim iki diş çıkarttık. İlk kez iki dişini çıkarttı. Ben kitabımı okuyorum. Yani okudum neredeyse %100'ü, yani %100'ü, yani okudum bu kitapların arasında hepsi duygusal. Duyguyla oynuyor. Biraz fazla kalp telefonunu almış gibi yapacağım. Birazcık siyah gözüküyor. Birazcık. Baba bak, kendi telefonumdan video çekiyorum.
Nereden bileceksin acıyacağını?
Ben yüzünü kapattım, üstünü kapattım.
Önceki iki tane çıkarttın ben.
Oo vay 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 Tuna abi.
Tunacığım yarın doktor alır, annen gibi de yapmaz bak, haberin olsun.
Hadi. Hadi. Ya müsaade etsene ben bir bakayım.
Çok acıyor.
Neyse ben gideyim ya arkadaşlar. Burada arkadaşlar şu kitaplara bak. Bunda dede söylüyor. Dedenin de. Bunu dedesi söylüyor. Dur telefonumu da kapatayım. Bunu dedesi söylüyor. Annesi öyle bir şey. Bakkal bak şurada kız var ya kız. İşte onun İşte bu kızı var ya. Mesela ben çalışıyorum, çalışıyorum. O kızı dedesi söylüyor galiba. Mesela 20 yıl sonra falan diye falan. Kitap bu 109 110 sayfa, bu kitap ise 190 sayfa, bu kitap 100, ay yok bu 109, o 110, 120.
109 yani 110. Tıklanıyor tıklanıyor. Arkadaşlar bir daha söyleyeceğim. Bakın. Ve bunda da başta söylüyor. Şey haber. Kaçım kaçım arkadaşlar burası. Bakın hemen şurada diyor ki doğum görmesini çok istediğim babam hayatta olsaydı diyor. Ay. Ağlıyor lan. Bakayım ağlıyorsa çekmeyeceğim.
Doktor onu alıyor oğlum, öyle bırakmaz. Oğlum öyle bırakma ama o sana zararlı bir şey kalırsa. Kalması sana zararlı olduğu için doktor bırakmaz onu. Ağlama oğlum, niye ağlıyorsun?
Ağlama ağlama.
Oğlum ağlayacağım ya.
Ağlıyormuş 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 ağlıyormuş. Ağlıyormuş ağlıyormuş. Neyse bir çalmaya çalışıyorum. Maskemi takımda.
Ya abine sor. Bak abine sorsana. Abine sorsana bak, abine sor. Tamam ağlama, tamam ağlama. Ağlama.
Arkadaşlar kardeşimi alıyorum.
Kimse bir şey yapmıyor, ağlama.
Harika yapacağım. Biraz yapmak merak ettiğim bir şeyler var. Yatakta maçı çekmek. Maske yapıyorum. Bir havada şey işte. Şekerim yapacağım. Telefon çok dikkat ettim. Ay Allah. Ay iyi geceler. 5 yıl sonra, 5 gün sonra. Arkadaşlar okula geldi. Şöyle şaka be. Hadi birazcık edit mi yapsak? La bu özel. La bu lan çıkartayım bir edit başlayayım. Var ya edit yapmayı bilsem zaten ben edit yapacağım bu kadar hızlı. La bu bu la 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 bu bu bu. La bu bu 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 la bu bu la bu bu la la bu la bu la bu bu la bu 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 la bu la bu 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 la bu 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 la bu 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 la bu la bu la bu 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 mi ali la la bu bu la bu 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 bu. Neyse bu kadar kötü edit yok. Ben de editör değilim. Arkadaşlar şunu ara sıra okuyorum. O işte
Onu kendime kilitleyeceğim ha.
<laughs> Ne? <laughs> İçeri gitti var.
Kendimi getireceğim.
Ağlıyor ya. Var ya kardeşim de harbi kesiyor. Arkadaşlar ya ne yapsak ne yapsak düşünüyorum. Kardeşim dişi çıkartırız diye bir de çekecektim, çekemedim.
Ben gideceğim odaya kendimi ya.
Hadi gel.
Lan! Lan geliyor!
İlaç ilaç hadi gel.
Odaya kendimi gideceğim.
İlaç.
Bana ne ya?
Ne oldu? Cadılar.
Odaya kendimi gideceğim.
Ya saçmalama, ilaç içeceğim hadi. Ya kimse bir şey yapmıyor sana, gel. İlaç hadi gel.
Allah.
Gel ilaç. Şunu bırak.
Var ya bak bu da bir de şey.
Şuraya kadar gitmeye çalışıyor.
Ya oğlum ya. Aman oğlum ya. Of ya Tunacığım ya.
Sana.
Nerede şıklık sen varsın Suna ya.
Gel hadi. Ha? Hadi.
Hadi.
İlaç ilaç hadi. Ya Tunç sen buraya kitap okumaya gelmedin mi?
Yok ya, video çekeceğim. Ay. Ay çok sıkıldım. Ha? Işık çok parlak kız. Işık çok parlak.
Tunç sen de gel.
Ben de mi? <clears throat>
Hangisinden başlıyorsun?
Su çıkar.
Tamam getir oradan bir su.
Arkadaşlar saatleri göre şey yapabilirim.
Ben neyden
Hemen şunu ayarlayayım. Ayıcık konuşun sen. Ayıcıklı göbüşük abim size ona bakın.
Evet, ne oldu, su mu içiyordu? Prospan?
Ya nerede bu?
Oğlum içeride ya, anne aldı.
Anne! Ver bana bir.
Tamam bakın. Pek sevmedim. Yani
Ya bir dakika. Şuraya koyayım.
ne çekiyorum?
Oğlum ya su.
Dur Tunç sen birazdan, Tunç birazdan çağıracağım ben.
Ya su neden çıkarmadın?
Ay.
Açtım ben.
Ne oldu anne?
Yok çıkardım onu artık.
He? Anne.
Tamam.
Ama sen çekmiyorsun. Sadece beni çek ya da çekmiyor.
Hadi anneciğim kapat.
Video çekiyorum anne.
Tamam kapatır mısın?
Reklam yapacağım.
Sen de yapma reklam. Hadi.
Fıska. Aa var ya fıska.
Hayatım Lotus'tan başka ne içiyor?
Fıskadan sonra bir tane reklam var, neydi?
Ne?
Fıska.
Ağız ve burun mu?
Bak şöyle bir elit gibi bir şey yapmışlar. Balıklar şu... Duyduğuma göre insanlar su açmıyormuş. Sonra diyor ki
Ne?
Ateş var mı ateş?
sonra hop diye balık yutuyordu denizin suyunu, sonra fıska diye yazı çıkıyordu.
Ateş mi? Tunç da mı Lotus içiyor?
Fıska.
Tunç oğlum çıkart maskeni gel. Çıkart maskeni gel.
Maskesiz dayılar bize beklerler. Biraz sana bakışım biraz. Burada gizli bir nesne var. En çok siz dikkatinizi çeken neydi? Bakın. Koyayım. Birisinin üstüne koyayım. Şurada bir yerlerde olabilir. Şurada çok burada var.
Bırak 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 bırak.
Dikkatinizi çeken şey hemen sizden sus.
Maskeyi çıkart gel dedim Tunç ya. Bir kere dinle be oğlum be. Bir kere dinle be.
Sana kamerayı kullan.
Arkadaşlar. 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 Ben görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar beni güzel sonuç. Şaka yaptık. Arkadaşlar bakın. Abimiz suratını gösteriyor. Bu videoda.
Niye yutuyorsun anlamadım ki ben. Ya niye ya tam yutuyordun, aklına bir şey geldi. Tamam iç. Bekle, burun spreyi vereceğim. Tamam Tunç, tamam. Abartma. Gel.
Gördüler.
Gel.
Gördüler.
Gel. Gel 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 gel.
Arkadaşlar bugün abi illa yüzünü göstereceğim.
Gel. Gel. Gel.
Evet.
Evet, 10.000 abone var.
Dur lan dur.
10.000 abone olan şimdi gösterecektim Tuna.
<laughs> Çok yaklaşma, üçü açtım.
3'ü aç.
Lan flaşı kim açtı?
Sen açmışsın.
Sen. Ben de bir şey var abi, flash kart.
Dur dur.
Flash kart.
Ay arkadaşlar. Neyse ya kardeşim böyle. <gasps> Bu ne? <gasps> Çok güzelmiş. Baksanıza arkadaşlar, desene bakın. Desene bak hani. Lan korku.
Hayır al.
Dur, korku filmi çekeceğiz. Geç tuvaletini çekil.
Hayır.
Kapanış yapacağız. Fena bir. Hiçbir şey değil. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza geldiğiniz için. Bye.